Finans yöneticisinin birbirini tamamlayan iki temel sorumluluğu vardır. Bunlardan birincisi şirket değerini artıracak yatırımları belirlemek, yani doğru yatırım kararlarını vermek. İkincisi ise şirketin yatırımlarını ve operasyonlarını finanse etmek amacı ile gerekli olan fonları tedarik etmektir. Bu sorumluluklardan ilki, yani yatırım kararları, finans literatüründe sermaye bütçelemesi olarak da bilinir. Bu kararın tamamlayıcısı olan ikinci sorumluluk, yani yapılacak yatırımlar için gerekli fonların hangi kaynaklardan sağlanacağı konusu ise sermaye yapısı kararları olarak da bilinir. Sermaye bütçelemesindeki temel konu, bir şirketin değerini arttırmak amaçlı yapacağı yatırımların çeşitli yöntemlerle incelenmesi, değerlendirilmesidir. Bugün yapılan yatırımlar ancak gelecekte nakit akışları yaratacaktır. Bu sebepten gelecekteki nakit akışlarının büyüklüğünü, zamanlamasını ve riskini tahmin etmek kurumsal finans için büyük önem taşır. Basit bir ifadeyle yatırım, gelecekte elde edilmesi beklenen bir fayda için bugünkü faydadan vazgeçmektir. Bir projenin değeri hayata geçirilebilmesi için gereken yatırımdan daha büyükse projenin finansal olarak çekici olduğu söylenebilir. Yatırım alternatifleri veya türleri birçok genel başlık altında toplanabilir. Bu genel gruplar içinden birkaç örnek verebiliriz. Yatırım alternatifleri içerisinde sıklıkla karşılaştığımız türlerden biri firmaların genişleme yatırımlarıdır. Genişleme bazlı yatırımlar, kapasite ve mevcut ürün portföyünün genişletilmesi, yeni ürün pazarlarına girilmesi olabildiği gibi yeni coğrafi alanlara veya yeni sektörlere girmeyi de kapsayabilir. Genişleme yatırımlarına, mesela yeni bir duran varlık alımına ek olarak makine ve teçhizat gibi mevcut varlıkların değişimi, yani yenileme yatırımları da firmalar için önemli yatırım türlerindendir. Ayrıca yatırım türlerinin firmanın içinde bulunduğu sektörün kendine has özelliklerine, firmanın kaç yıldır faaliyet gösterdiğine ve kurumsal yaşam döngüsündeki yerine ve tabii ki ekonominin o anki durumu ve sektörel regülasyonlardaki olası değişiklikler gibi dış faktörlere de bağlı olacağını unutmamak gerekir. Hesaplama detaylarına girmeden bir firmanın proje değerlendirip yatırım kararlarını verirken genel olarak takip ettiği adımları şu şekilde özetleyebiliriz. Firma öncelikle finansal analize dahil edilecek proje kaynaklı ek nakit akışlarını belirler. Mesela piyasaya yeni bir ürün mü çıkarılacak? O zaman firma öncelikle bu ürünün fiyatının ne olabileceği, belirlenen fiyattan her yıl kaç adet ürün satılabileceği, ürün başına ödenecek değişken maliyetleri ve bundan bağımsız ödenecek yıllık sabit maliyetleri en iyi şekilde tahmin etmeye çalışır. Faaliyetlerden kaynaklı nakit akışlarına ek olarak Projeyi hayata geçirmek için gerekli arsa, fabrika, ekipman gibi varlıkların maliyetini, bunların yıllık amortismanlarını, proje bitiminde de eğer varsa hurda değerlerini belirler. Varsa enflasyon etkilerini de bu nakit akışlarına dahil eder. İkinci aşamada uygun finansal formüller kullanarak tüm bu nakit akışlarının yıllık bazda net bir nakit akışı haline getirilmesini sağlar. Sonrasında firma kendisine ve projesine en uygun yatırım değerlendirme kriterlerini belirleyip bu kriterlerin değerlendirmeleri sonrasında projenin değer katıp katmadığına ve dolayısıyla devam edilip edilmemesine karar verebilir. Burada son karara gitmeden önce bir iki adım daha gerekebilir. Eğer firma paranın zaman değerini hesaba katacak bir proje değerlendirme yöntemi kullanacaksa tahmini belki de en zor olan iskonto oranını, yani projenin ilk yatırımı için gerekli finansman için ödenmesi gereken maliyeti de hesaplamak durumundadır. Son aşamada ise tüm bu adımların aslında tahminlere dayalı olduğunu hatırlayıp bu tahminlerin farklı çıkabileceği durumlarda sonucun firma lehine veya aleyhine nasıl değişebileceğini hesaplar. Bu hesaplamalar örnek olarak hassasiyet ve senaryo analizleri, başa baş noktaları, faaliyet kaldıracı ve projelerde bulunan reel opsiyon değerlerini bulmayı içerebilir. En son adımda ise firma tüm bu hesaplamalar sonunda çıkan genel resme bakarak proje hakkındaki nihai kararını verebilir.